Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz annem biz bugün?
Çok komik bir şey çıkarım yaşadım.
<laughs> Şimdi ne yapacağız ama sen onu anlat.
Buz kırma.
Buz kırma müsabakası yapacak İdil babasıyla, değil mi İdil?
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar, buz kırma oyunumuz var bizim.
Çok çok kıracağım ben.
Evet. Sırasıyla bir babası vuracak, bir İdil vuracak.
Evet.
Bakalım sonunda kim kazanacak?
Ama çok yok.
Evet. Hadi bakalım.
Evet, biz çarksız oynuyoruz. Sırayla bir babası vuracak, bir İdil vuracak. Değil mi anneciğim?
Hadi.
Bir babamdan, bir babamdan, bir babamdan.
Evet.
Çak.
3 kere arka arkaya oynarız. En çok kazanan oyunu alır, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi başla İdil.
Hadi babası İdil'e öncelik veriyor. Bakalım İdil başlıyor.
Oba.
Hoppa, İdil düşürmedi.
Aa.
Aha, babası da düşürmedi. Şimdi bakalım sıra kimde?
Hoppa.
Harika.
Hoppa.
Bakalım oyun sonunda kimde patlayacak? Pengueni aşağıya düşüren yanar.
Hoppa.
Hop.
Dur.
Sırayla şimdi babada sıra. Hop. İdil'de.
Baba mama gideyim, sen beyaztasın, tamam mı?
O fark etmez.
Tamam kızım.
Herkes istediğine vurur.
Hop.
Öyle oynuyorduk ya biz.
Hadi bakalım.
Sona yaklaştı. Çok heyecanlı.
Aa!
Aa, ama <laughs> İdil baba kazandı bu turu.
Hoppa. <laughs> Bu tur beni kazandı.
<laughs> Hadi şimdi tekrar dizelim. Olur mu?
Dizelim mi?
İkinci round başlasın. Hadi bakalım.
Ben vereyim sana sen.
Tamam, ver kızım.
Hadi sen babaya ver. Baba dizsin. Hepsini şimdi yerine yerleştireceğiz. Sonra yine görüşeceğiz. Evet, ikinci roundda karşınızdayız.
Çok heyecanlı baba diyorum.
Buzlarımızı tekrar dizdik. Çok heyecanlı. Bunu sence kim kazanacak İdil?
Hemen.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Hadi başla bakalım.
Hadi başla. Evet, birincisini babamız kazandı. İkincisini bakalım İdil kazanmak konusunda iddialı. Ama kim kazanacak bilmiyoruz.
Ben şu kenarda
Evet, İdil çözdü olayı. Kenardakilere vurunca düşmüyor çünkü. O yüzden İdil kenardakilere vurmaya başladı. Değil mi annem? Vur anneciğim, vur.
Hoppa.
Hoppa, çok gitmeye başladı ama. Birazdan bence düşecek penguen. İdil yavaş. Yavaş.
Aa!
Aa! <laughs> Bu sefer kim kazandı?
Ben kaybettim.
Kim kazandı?
İdil kazandı.
İdil kazandı.
Bravo.
<laughs> Evet.
Şampiyon İdil.
Şimdi sonuncusu ve üçüncü round.
Hadi bakalım.
Bunu kim kazanacak? Sence kim İdil? Evet, İdil bunu da alırsa kazanmış olacak. Hadi bakalım, diziyoruz.
Hadi gel gidelim. Gel gel gel.
<laughs>
Aa, İdil kazandı.
Evet, 1-1 oldu anne. Bunu sen mi kazanacaksın? Kim kazanacak? İddialı mısın?
Çak.
O zaman 2-1 olur.
Oley.
Kim kazanır? İdil. Hadi bunu babaya vermeyeceğiz. Başlıyoruz bakalım.
Başla. Yavaş yavaş yavaş.
O biraz sertmiş, sertmiş o biraz. Azıcık hızlı vur. Vur anneciğim. Hop hop.
Yavaş kızım.
<laughs> Buzlar da inatçı çıktı İdil. Bir tanesine, bir tanesine.
Hadi hadi.
Evet.
Oley.
Dur.
Şimdi sıra babada, babada elleme. Hadi bakalım.
Hadi devam.
Şimdi sıra İdil'de.
Açıldı şimdi.
İdil'de sıra. Evet. İddiamız devam ediyor İdil, değil mi? Bu onu biz alacağız. Alacak mıyız anneciğim?
İdil başardı.
İdil.
Al.
Aa, gidiyor, gidiyor. Yavaş yavaş yavaş.
Baba sana bırakıyorum.
Hadi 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 hop.
Aa!
Aa!
Ya.
<laughs> Kim kazandı?
İdil kazandı. İdil başardı.
Oley! <laughs> Bu oyunumuzun şampiyonu İdil.
La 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 la.
<laughs>
Aa, İdil.
Hop hop.
La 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 la.
<laughs> Aferin benim kızıma.
Çak. Oley.
Benim kızım kazandı. Aferin anneciğim benim.
Bu ödülü asla babama vermeyeceğim.
Çok güzel oldu.
Aferin sana.
Harikasın.
Bravo.
Bravo. Hadi hoşça kal o zaman şimdi bakalım.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüyordum.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.